Bir arkadaşımız e, saç dalgalanmasına tutorial at demiş. Hemen gösteriyorum canım. Şimdi ilk baş saçın ön kısmına ihtiyacın var. Tamam mı? Sen bunları telefondan yap. Ben sana saçın bir kısmıyla göstereceğim işte. Bir dakika. Ee, dur bir dakika. Ee, ben bir beş dakika mikrofonu kapatacağım. Çünkü bundan sonra reklam çıkacak. Şey olmasın, reklam olmasın. Heh, tamam geldim. Şimdi bak kardeşim. Ee, bir dakika, ben bir şey yapmayı unutmuşum. <laughs> Bekle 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 bekle. Bekle geliyorum, bekle. Ben bir şey yapmayı unutmuşum da. Bekle geliyorum bak, çok az. Çok az kaldı. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum, bekle bekle bekle. Hemen geliyorum. Sabır. Azıcık sabır. Azıcık sabır, geliyorum. Aç, tamamdır. Heh, tamam. Bekle. Bekle dur. Tamam tamam hallettim. Heh. Şimdi bak kardeşim. Geleceksin, tamam mı? Şurada e, saçının ön kısmı olması lazım. Tamam mı? Ben bunu kullanacağım yani. Saç, sen saçın hangi tarafını kullanmak istiyorsan kullan. Şimdi şurada bir şuna iki kez tıkladığında burada bir pivot olacaktır. Bu pivot na, ne işe yarıyor dersen, mesela ben bu pivotu bu tarafa koydum. Tamam mı? Bu saç böyle hareket ediyor. Buradan o pivotun olduğu yerden hareket ediyor. Mesela ben pivotu şu tarafa koyduğumda ise şu tarafa, şuraya, tamam mı? Pivotu bu tarafa koyduğumda bu şekilde hareket ediyor. Yani pivot nereden şey yapıyorsa oradan hareket ediyor. Neredeyse oradan hareket ediyor. Şimdi sen bu pivotu bunun tam başucuna koyacaksın. Tamam mı? Şimdi efektlere gir. Tamam mı? Efekt ekleye tıkla.
Bozulma yamulma. Buna gir. Ondan sonra şu şuralarda bir yerde dalga çözücüsü olacak. Bunu standart ayarlara getir.
Benim şu yeşil şarap şişesi gibi olan şeylerden nasıl bulacağım?
Önce dene de buna.
Oo.
Tamam mı? Dalga çözücüsü. Tıkla buna.
Ya götürüyor zaten beni.
Önce dene de.
Nereden bulmamı bekliyorsun sen benim ya?
Pardon, iki tane eklemişim. Ee, şey, tamam, bununla eklendi mi? Ee, bu niye böyle oldu lan? <laughs> He tamam, şeyden dolayı. Şimdi fazı böyle getirdiğin zaman muhtemelen hızını ayarlıyorsun. Bir bakayım. He tamam tamam, şimdi anladım. Sen bunları şimdi hepsine bak, buna bir buna tıkladın, tamam mı? Buna bir şey, tamam mı? Buna bir şey, e, elmas ne denir ona? Bilmiyorum. <laughs> Keyframe. Ben öyle diyeyim. İşte buna buna tıkla. Buna bir tane ekle. Ee, lan. Aa! Dur dur dur. Dur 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 dur. Heh. Aralığa tıkla, bunu ekle. Hepsine ekle yani. Tamam mı? Bunu ekle. Çözgü açıcısı buna da ekle. Ne, ne kadar şeyimiz olmasa da. Açı şimdi nereden dalgalanmasını istiyorsan. Şimdi bu tarafa doğru git. Ve şöyle şöyle yap mesela. Bu muhtemelen hızını ayarlıyor. Bir bakayım. Bekle bir dakika. Bak gördün mü ben nasıl hareket ediyor? Şimdi bunu biraz daha arttırdığım zaman bu muhtemelen daha da hızlanacak. Evet. Bu hızını ayarlıyor. Açı. Açı nedir şimdi? Açı. Bak şimdi. Bu böyle hareket ediyor ya. Sen bunu farklı yönlerden de hareket ettirebilirsin. Mesela ben burada hareket ettirmek istiyorum. Bak böyle oluyor. Aralık. Şimdi bu ne kadar dalgalanacağını gösteriyor. Bak mesela ben bunu arttırdım, arttırdım, arttırdım. Bu bu sefer daha fazla dalgalanıyor. Bak. Gördün mü? Ama ben bunu pek kullanmıyorum. Ben çoğunlukla şeyle ilgili. Büyüklük mesela şimdi. Büyüklük. Büyüklüğe gelelim. Bak mesela bunun büyüklüğünü ayarlıyorum. Hafif bir dalgalanma istiyorsan bunu küçültmek, küçültmelisin. Ama böyle büyük bir dalga istiyorsan bunu büyütmelisin.
Ya.
Gördün mü?
Geçtim arkada video çekiyormuş. Yeter ya.
Büyüklüğü şimdi ben hafif bir dalga istediğim için bu kadar ayarlayacağım.
Sanki izlenecekti.
Kısa kısa kısa. Anlamıyor musun? İzliyor. Bak. Gördün mü? Ben şimdi şöyle yapacağım. Evet. Gördün mü? Bu şekilde oldu. Bu niye böyle oldu peki? <laughs> Neyse şunu bundan kaldır. Bak böyle hafif bir dalgalanma oldu. Ben bunu şimdi şöyle yapsam böyle olacak. Al işte böyle. Çözgü açısının ne işe yaradığını açıkçası benim de hiçbir fikrim yok. Evet, sanırım buna işe yarıyormuş. Tamam, böyle. Daha sonra bunun için reklam izleyebilirsin. Ücretsiz dışa aktarmak için kilit açmak için bir reklam izliyor. Daha sonra da bunu yapıp dışa aktarabilirsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.